Stoacılığın genellikle yalnızca eril bireylere yönelik olduğu düşünülür. Ancak bu yaygın yanlış kanı, 2300 yıllık zamansız felsefenin evrensel çekiciliğini ve uygulanabilirliğini hafife almaktadır. Bu düşünce cinsiyetle, dille, ırkla, dinle veya renkle ilgili bir sınırlama taşımaz. Herkes için gerekli olan dayanıklılık, duygusal zeka ve kişisel gelişim ilkelerini öğretir. O halde stoacılığın erkekler kadar kadınlar için de nasıl hayati bir felsefe olduğunu, içsel dengeyi bulması, olumlu bir yaşam tarzı benimsemesi ve zorluklarla başa çıkarken sağlam bir duruş sergilemesi için nasıl güçlü bir rehber olduğunu gelin birlikte keşfedelim. Konu 1. Toplumsal beklentiler. Toplumsal beklentiler arasında gezinmek, özellikle de önceden tanımlanmış sayısız rol ve standartla sık sık karşı karşıya kalan kadınlar için çoğu zaman ip üstünde yürümek gibidir. Neyin kontrolümüzde olduğunu ve neyin olmadığını anlamaya dayanan bir felsefe olan stoacılık, bu sularda gezinmek için bize ışık tutar. Konuyla alakalı çiçeği burnunda genç bir kadın girişimcinin deneyimini düşünelim. Yaşıtlarının çoğunun daha geleneksel kariyer yollarını veya kişisel yaşamlarını takip ettiği bir toplulukta yaşıyor. Ne zaman yuva kuracaksın ya da neden düzenli maaşı olan bir işi seçmedin gibi sorular günlük etkileşimlerinin bir parçası. Toplumun bir kadının geleneksel bir yol seçmesine yönelik beklentisi aşikar. Bu dış baskıların ortasında stoacı yaşam tarzı kişinin dayanağı haline gelir. Marcus Aurelius'un şu sözleri onda bir yankı uyandırır.
Zihniniz üzerinde gücünüz vardır, dış kaynaklı durumlar üzerinde değil. Bunu fark ettiğinizde gücü de bulacaksınız.
Basit gibi görünen ama derin bir anlam taşıyan bu bilgelik, toplumun beklentileriyle kendi istekleri arasında ayrım yapma gücü verir. Başkalarının fikirlerini ve sorularını kontrol edemese de, bunları nasıl algıladığı ve bunlara nasıl tepki verdiği üzerinde tam bir yetkiye sahip olduğunu anlar. Bu farkındalık özgürleştiricidir. Gencimiz bu toplumsal baskıları engeller olarak değil, dışarıdan gelen gürültüler olarak görmeye başlar. Girişimcilik hedeflerine odaklanır, enerjisini geleneksel bir kalıba sığma endişesine harcamak yerine tutkularına ve işine kanalize eder. Onun yolculuğu, uğruna meydan okumak değil, kendi değerlerine ve vizyonuna sadık kalmakla ilgili. Dahası, stoacılık onun bu toplumsal beklentilere soğukkanlılıkla yaklaşmasına yardımcı olur. Yolunu anlamayanlara karşı hayal kırıklığı veya kızgınlık hissetmek yerine anlayış ve sabır geliştirir. Bu beklentilerin genellikle kişisel yargılardan değil, kültürel normlardan kaynaklandığının farkına varmasını sağlar. Bu sayede değerleri ve arzularıyla uyumlu olan kendi benimsediği yolu çizecek gücü bulur. İçsel yönlendirme sanatını öğrenir, özdeğerini ve başarılarını toplumun değil kendi standartlarına göre değerlendirir.
Bakış açısındaki bu değişim, ona sadece dış baskılarla başa çıkmada yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda seçimlerinde derin bir huzur ve güven duygusu getirir. Özünde stoacılık, örneğimizdeki gibi kadınlara toplumsal beklentilerle baş edebilmeleri için güçlü bir araç sunar. Kişinin mental sağlığı için kendi kontrolünde olan şeylere, yani düşüncelerine, eylemlerine ve tepkilerine odaklanmanın ve dış baskılara uyma ihtiyacını bir kenara bırakmanın önemini hatırlatır. Bu öğreti sadece dayanıklılıkla ilgili değil, güçlenme ve hayatı kendi şartlarına göre yaşama özgürlüğüyle de ilgilidir. Konu 2. Duygusal emeğin dengelenmesi. Genellikle kadınlar tarafından orantısız bir şekilde omuzlanan duygusal emeği dengelemek, hem kişisel hem de profesyonel alanlarda benzersiz bir zorluk teşkil eder. Duyguları anlamaya ve yönetmeye odaklanan stoacılık, yaşamın bu karmaşık yönünü yönlendirmek için içgörülü stratejiler sunar. Bir kadının aile dinamiklerini yönetirken, aynı zamanda kendini profesyonel baskılarla karşı karşıya bulduğu bir senaryo düşünelim. Kadının rolü genellikle fiziksel görevlerin ötesine geçerek duygusal destek alanına uzanır. Ailesine karşı empatik bir dinleyici olmaktan, yüksek stresli bir iş yerinde soğukkanlılığını korumaya kadar bu sürekli duygusal gezinti bir hayli yorucu olabilir. Böyle durumlar için dış olaylardan ziyade tepkilerimiz ve düşüncelerimiz üzerindeki kontrolü vurgulayan stoacı felsefe hayati bir araç haline gelir. Bu yaklaşım Seneca'nın bilgeliğinde şu şekilde örneklendirilmiştir.
Öfkenin en büyük ilacı onu geciktirmektir.
Bu ilkeyi benimseyerek, ister gergin bir aile ortamında, ister zorlu bir işyeri senaryosunda olsun, tepki vermeden önce duraklamayı ve duygularını işlemeyi öğrenir. Bu dayanıklı yaklaşım, duygusal emeğin yönetiminde dönüştürücü bir değişime yol açar. Duygusal katılımının nerede gerçekten gerekli olduğunu ve nerede geri adım atmanın daha faydalı olabileceğini ayırt etme konusunda daha becerikli hale gelir. Bu, duygusal olarak kopuk olmakla ilgili değil, daha ziyade duygusal katılımlarında seçici ve kasıtlı olmakla ilgilidir. Stoacılık öz bakımın ve kişisel sınırlar oluşturmanın da önemini öğretir. Kendi duygusal refahına özen göstermesi gerektiğinin farkında olarak, hobiler, fiziksel egzersiz veya sessiz düşünme anları gibi ruhunu gençleştiren faaliyetleri zaman ayırmaya değer bulur. Bu özbakım bir lüks değildir. Duygusal dengesini korumak için bir gerekliliktir. Bu ilkeler profesyonel anlamda da, iş yerindeki stresin ortasında soğukkanlılık duygusunu geliştirmeye yardımcı olur. Stresli durumlara veya zor iş arkadaşlarına düşünmeden tepki vermeyerek sadece duygusal enerjisini korumakla kalmaz, aynı zamanda iş yerinde daha uyumlu etkileşimleri teşvik eder. Hayatındaki karmaşık duygusal taleplerle başa çıkmak için sürdürülebilir bir yaklaşım keşfedebilir.
Duygusal ekonomi sanatını, yani duygusal enerjiyi akıllıca ve bir amaca yönelik olarak nasıl harcayabileceğini öğrenir. Bu yeni keşfedilen strateji sadece çok yönlü rollerini yönetmesine yardımcı olmakla kalmaz, beraberinde bir denge ve tatmin duygusu da getirir. Stoacılık böylece binlerce yıllık bir felsefeden, duygusal zorlukların karmaşık manzarasında gezinen kadınlar için paha biçilmez çağdaş bir araca dönüşür. Konu 3. Toplumsal cinsiyet önyargıları. Cinsiyet önyargıları, birçok kadının karşılaştığı ve işyerinden kişisel ilişkilere kadar, hayatın çeşitli yönlerinde kendini gösteren kalıcı bir zorluktur. Bu önyargıların kadınların başarılarının altını oyduğu ve otoritelerine meydan okuduğu bir dünyada, stoacılık temel bir felsefe sağlar. Onay ve güç için önyargılı olabilecek dış kaynaklardan ziyade, içe bakmanın önemini öğretir. Bu ilke Stoacı İmparator Marcus Aurelius'un sözlerinde canlı bir şekilde yansıtılmaktadır.
Mutlu bir hayat için çok az şeye ihtiyaç vardır. Hepsi kendi içinizde ve düşünce tarzınızdadır.
Bu bakış açısı kadınları, olumsuz dış yargılardan bağımsız olarak kendi içlerinde dayanıklılık bulmaları için güçlendirir. Liderlik rolündeki bir kadının, yalnızca cinsiyetine bağlı olarak yetenekleri hakkında sürekli şüphelerle karşılaştığı bir senaryo ele alalım. Stoacılık onu bu durumla başa çıkabilecek zihinsel araçlarla donatır. Bu ön yargıları içselleştirmek veya özdeğerini belirlemelerine izin vermek yerine, kendine olan güvenini yetkinliğine ve değerlerine bağlamayı öğrenir. Başkalarının ön yargılarını kontrol edemese de, onlara karşı tepkisini tamamen kontrol edebileceğini anlar. Bu metanetli yaklaşım, kişinin inançlarına ve yeteneklerine dayanan bir kendine güven duygusunu teşvik ederek, kadınların toplumsal cinsiyet önyargılarıyla doğrudan yüzleşerek değil, eylemlerinin sessiz gücü ve yeteneklerine olan sarsılmaz inançları aracılığıyla meydan okumalarını sağlar. Kişilerin eylemlerine, kararlarına ve öz algısına odaklanarak, ön yargılı tutumlara karşı dirençli duran bir mükemmellik standardı belirlemelerinde önemli bir rol oynar. Rasyonel düşünmenin ve objektif muhakemenin önemini öğreterek, cinsiyet önyargılarını yıkmada etkili olur. Durumlara böyle bir zihniyetle yaklaşmak, kadınların önyargıların altında yatan nedenleri inceleyip anlamalarını ve bunları sakinlik ve netlikle ele almalarını sağlar. Stoacılık ayrıca kadınları toplumsal cinsiyet önyargısı da dahil olmak üzere zorlukları kişisel gelişim ve karakter inşası için fırsatlar olarak görmeye davet eder. Önyargıyı bir engel olarak görmek yerine, bunu kişinin dayanıklılık, cesaret ve dürüstlük gibi erdemlerinin bir testi olarak görmeyi önerir.
Bu sayede kadınlar, güçlerinin başkalarının önyargılarını değiştirmekte değil, içsel dayanıklılıklarını güçlendirmekte, bilgelik ve dürüstlükle karşılık verme yeteneklerini geliştirmekte yattığını öğrenirler. Böylelikle derin bir özdeğer ve kendine güven duygusu kazanabilirler. Bu nedenle stoacılık, yalnızca felsefi bir rehber olmanın ötesinde, kadınların günlük hayatta karşılaştığı toplumsal cinsiyet önyargılarına karşı etkili bir mücadele aracı halini alır. Konu 4. Otantik liderlik. Bir kadın olarak otantik liderliği benimsemek, çoğu zaman klişeler ve katı beklentiler denizinde bir rota çizmeyi gerektirir. Böyle durumlarda stoacı öğretiler, erdem, dürüstlük ve öz farkındalık üzerine odaklanarak, kadınları gerçek benlikleriyle uyumlu bir liderlik tarzına yönlendiren güvenilir bir pusula görevi görür. Özellikle de Bilge Epiktetos'un şu sözü,
İlk olarak kendinize ne olmak istediğinizi sorun. Sonra ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın.
liderlik ederken kendi kimliğini anlamanın önemini vurgular. Bu felsefe, kadın liderlere iç gözlem yapma ve temel değerleriyle güçlü yönlerini belirleme yetisi kazandırır. Bu genellikle saldırgan veya otoriter taktiklere dayalı geleneksel liderlik modelleriyle özdeşleşmeyi değil, tam tersine empati, işbirliği veya yenilikçi düşünce temelli, bireyin özgün benliğiyle uyumlu bir liderlik tarzı geliştirmeyi hedefler. Bir proje ekibinin lideri olarak otorite sağlama çabasında olan bir kadını düşünün. Stoacılık bu liderin doğuştan gelen niteliklerini kullanarak, başkalarını taklit etmek yerine farklı bir liderlik yaklaşımına yönlendirir. Bu empati ve anlayışla liderlik etmek, her üyenin katkısına değer veren bir ekip kültürü oluşturmak veya sorunlara sakin bir stratejik zihniyetle yaklaşmak anlamına gelebilir. Böyle bir yaklaşım sadece liderliğini güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda ekibinden gerçek saygı ve sadakat kazanmasına da katkı sağlar. Zorlukların ve eleştirilerin üstesinden gelirken dengeli bir tepkiyi teşvik eder. Eleştiriyi tamamen reddetmek ya da incelemeden kabul etmek bu bakış açısına uymaz. Geri bildirimlerin akılcı bir şekilde değerlendirilmesine, dersler çıkarılmasına ve kişinin liderlik vizyonuna olan bağlılığının güçlendirilmesine fayda sağlar. Liderliği bir hizmet ve sorumluluk rolü olarak gören kadim felsefe, bununla alakalı derin bir yankı uyandırır. Odak noktasını güç ve kontrolden, idarecilik ve rehberliğe kaydırır. Ki bu perspektif çoğu kadının doğasında bulunan toplumsal ve besleyici içgüdülerle örtüşür.
Liderlik anlayışının iş arkadaşlarını yüceltme, ekip uyumunu teşvik etme ve kolektif başarıyı artırma aracı olarak yeniden tanımlanması güçlendirici olabilir. Bu yolculuk kadın liderlere kendi doğalarına uygun bir liderlik tarzı oluşturarak, kuralları kendi belirleyebilecekleri bir alan yaratma fırsatı sunar. Kadınların güçlü oldukları alanlara odaklanmalarını ve kendi eşsiz liderlik kimliklerini inşa etmelerini teşvik eder. Bu sadece bireysel başarıyı değil, aynı zamanda toplumsal değişim ve ilerlemeyi de destekleyebilecek bir liderlik anlayışının kapılarını aralar. Konu 5. Kişisel sınırlar. Özellikle kadınlar için kişisel sınırlar koymak, çoğu zaman kişinin kendi alanını koruması ile hem kişisel hem de profesyonel alanda çeşitli rolleri yerine getirmesi arasında hassas bir denge kurmayı gerektirir. Önceki konularda da değindiğimiz gibi stoacı bilgeliğe göre, başkalarının eylemlerini veya beklentilerini kontrol edemesek de, onlara nasıl tepki vereceğimiz konusunda tam bir egemenliğe sahip olduğumuza dair derin bir anlayış vardır. Bu anlayış Epiktetos'un şu öğretisiyle yakından örtüşür.
Başımıza gelenlerden değil, başımıza gelenlerle ilgili düşüncelerimizden rahatsız oluruz.
Bu felsefe, zamanına ve enerjisine yönelik sürekli taleplerle karşılaşan bir kadın için güçlü bir dayanak haline gelir ve kaynaklarının uygun gördüğü şekilde tahsis etmek üzere kendisine ait olduğunu fark etmesini sağlar. Bir kadının sınırlarının aşırı iş yükü, gerçekçi olmayan teslim tarihleri veya sık boğaz eden sorular şeklinde sık sık test edildiği profesyonel bir ortamı düşünelim. Stoacılık ona bu sınırları net bir şekilde belirleme gücü verir. Talepler kapasitesini aştığında veya kişisel zamanını ihlal ettiğinde hayır demeyi öğrenir. Bir meydan okuma eylemi olarak değil, refahını korumak ve iş kalitesini sürdürmek için gerekli bir adım olarak. Bu düşünce sadece sınır koymanın ötesine geçer. Dış onay arayışında olan bir yaklaşımdan kendi yargılarına güvenen ve değer veren bir zihniyete geçişle ilgilidir. Bu değişim genellikle başkalarının ihtiyaçlarına kendilerininkinden daha fazla öncelik vermek üzere sosyal normlarla şekillendirilmiş kadınlar için çok önemlidir. Antik bilgelik özerklikte güç bulmaya, yani başkalarının beklentileriyle uyuşmasa bile kişisel değerler ve esenlikle örtüşen kararlar almaya teşvik eder. Onurlu bir şekilde yaşamını sürdürürken, ihtiyaçlarının ve değerlerinin çeşitli rolleri yerine getirme telaşı içinde gölgede kalmamasını sağlar. Ancak sınır koymak bazen hiç de kolay olmaz. Stoacılık böyle durumlarda esnekliğin önemine vurgu yapar. Bazen kısa vadeli rahatsızlıklara katlanmanın uzun vadeli huzur ve esenlik için gerekli olduğunu öğretir. Bu felsefeyle donanmış bir kadın, kendi zihinsel ve duygusal sağlığı için gerekli olduğuna inandığı biçimde sınırlarını belirleyebilir.
Konu 6. Amor Fati. Bu ders kader sevgisi anlamına gelen bu kavrama odaklanarak, sıkıntılar da dahil olmak üzere hayatın tüm yönlerini gerekli ve zenginleştirici olarak kucaklamayı öğütler. Özellikle de benzersiz zorluklarla karşılaşan kadınlar için hayati önem taşır. Özü, hayatın getirdiklerini kabul etmek ve sevmek olan bu prensibi kullanan kadınlar, deneyimlerini güç kaynaklarına dönüştürmenin bir yolunu bulabilirler. Örneğin kökleşmiş toplumsal beklentiler veya kişisel engellerle başa çıkma süreci, amor fati perspektifinden yeniden değerlendirilebilir. Kadınlar bu durumları adaletsiz veya külfetli olarak algılamak yerine, hayat yolculuklarının değerli derslerle dolu temel taşları olarak görebilirler. Bu bakış açısı zorluklara yaklaşımı tahammülden ziyade, aktif kucaklama ve öğrenme yaklaşımına dönüştürür. Zorlukların direnç, bilgelik ve karakteri, meydan okunmamış rahatlığın yapamayacağı şekilde geliştirebileceğinin kabulüdür. Kadınlar kaderlerini severek ve kabul ederek derin bir güçlenme ve kişisel gelişim kaynağından faydalanabilirler. Kaderini sev ilkesi aynı zamanda stoacı bir diğer yaklaşım olan, her şeyin birbirine bağlı olduğu düşüncesiyle de uyumludur. Karşılaşılan her zorluk, hayatın daha büyük bir dokusunun parçasıdır. Bu bağlantıyı kavramak ve içselleştirmek, yaşamın karmaşıklıklarını daha derinlemesine anlamamıza ve zorluklarla başa çıkarken daha uyumlu bir yaklaşım geliştirmemize yardımcı olabilir. Zorluklar hayatın zengin mozaiklerini oluşturan renkli taşlar gibidir ve onları anlamak, bu mozaikleri daha bütünsel ve anlamlı kılar. Amor fati'yi kucaklamak pasiflik veya boyun eğmek değildir. Yaşamın her biçimiyle aktif bir şekilde ilgilenmektir. Kadınları varoluşlarının tüm yönlerini heyecanla karşılamaya, özellikle zorlu deneyimlerde neşe ve anlam bulmaya teşvik eder. Bunu benimseyerek hayata yenilenmiş bir amaç ve dayanıklılık duygusuyla yaklaşabilirsiniz. Böylece bu ilke sizin için hayatın iniş ve çıkışlarında, zarafet ve pozitiflikle yol almanıza yardımcı olan, her zorluğu büyüme ve güçlenme fırsatına dönüştüren, yol gösterici bir felsefe haline gelir. Konu 7. Stoik düşünme ve öz farkındalık. Bu uygulama, stoacılığın temel prensiplerinden biridir ve özellikle kendi yaşam yollarında tatmin bulmaya çalışan kadınlar için büyük önem taşır. Özünde stoacı bir uygulama olan yansıtıcı iç gözlem yer almaktadır. Kişinin düşüncelerini, eylemlerini ve motivasyonlarını düzenli olarak incelemesini içerir. Çeşitli roller ve toplumsal baskılar arasında gezinen kadınlar, gerçek arzuları, değerleri ve hedefleri konusunda netlik kazanmak için bu yöntemi kullanabilirler. Bu tür bir öz inceleme, dış beklentilerin ve toplumsal normların ötesinde, gerçekten neyin tatmin ve mutluluk getirdiğinin daha derinlemesine anlaşılmasını sağlar.
Ayrıca Stoacılar kendini tanıma kavramının da üstünde dururlar. Kadınlar için bu, güçlü ve zayıf yönleriyle temel ilkeleri hakkında keskin bir farkındalık geliştirmek anlamına gelir. Dış etkilerden kolayca etkilenmeyen güçlü bir benlik duygusu inşa etmekle ilgilidir. Kendini tanıma, kişinin gerçek benliğiyle uyumlu yaşam seçimleri yapmasında çok önemlidir ve daha özgün ve tatmin edici bir yaşama yol açar. Bu dersin bir başka yönü de kabullenme ilkesinin uygulanmasıdır. Bu hedefler belirlemek ve bu hedefler doğrultusunda çalışırken, beklentilerden farklı olabilecek sonuçlara açık olmak anlamına gelir. Bu yaklaşım, hayal kırıklıklarını yönetmeye ve çeşitli yaşam senaryolarında memnuniyet bulmaya yardımcı olur. Mevcut zamana odaklanma ilkesi de bu dersin ayrılmaz bir parçasıdır. Çoğu zaman, geçmiş pişmanlıklar veya gelecek kaygıları üzerinde durmak tatmin olmayı engelleyebilir. Stoacılık şu anda yaşamanın, burada ve şimdi olmanın değerini bilmenin ve mevcut deneyimlerden keyif almanın önemini öğretir. İçinde bulunduğu ana odaklı zihniyet, daha tatmin edici ve mutlu bir yaşamın kapılarını açabilir. Kadınlar stoik düşünme ve öz farkındalık pratiği yaparak, yaşam yollarında daha büyük bir netlik ve amaçla ilerleyebilirler. Bu sadece hedeflere ulaşmak veya toplumsal standartları karşılamakla ilgili değildir. Daha derin bir kendini keşfetme yolculuğu ve kişinin gerçek benliğiyle uyumuyla ilgilidir. Bu uygulamaları benimsemek, kadınların otantik ve mutlu bir şekilde yaşamalarını, kişisel değerleri ve istekleriyle örtüşen seçimler yapmalarını sağlar. Bu video boyunca kadınlar için stoacılığın önemli ilkelerine odaklandık. Hatırlatmak isterim ki, bu kadim düşünce sadece zor anlarda değil, aynı zamanda günlük hayatımızın her anında bize rehberlik edebilir. Duygusal denge, içsel huzur ve olaylara bakış açımızı iyileştirmek için bu prensipleri günlük yaşamımıza entegre etmek, daha sağlıklı ve mutlu bir hayat sürmemize katkı sağlayabilir. Eğer videoyu ilham verici bulduysanız beğenip paylaşarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Ayrıca abone değilseniz abone olmanızı ve gelecek videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini aktifleştirmenizi öneririm. İzlediğiniz